Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde tereyağı yapımı tarifini paylaşacağım. Daha önceki videolarımda izlediyseniz biz hazır yoğurt kullanmıyoruz. Çiğ süt satın alıp kendimiz evde yoğurt yapıyoruz. Yaptığımız yoğurtlardan çıkan kaymakları da kaplarda biriktirip buzlukta saklıyoruz. Bir kabı dolduracak kadar bir kaymak biriktirdik. Bu arada yoğurt yapımı tarifinin videosunun linkini de aşağı bırakıyorum. İzlemek isteyenler aşağıdan linke ulaşabilirler. Tereyağı yapımı için farklı alternatif metotların videolarını YouTube'da bulabilirsiniz. Benim kullandığım yöntem blender kullanarak olacak. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey soğuk su ve buz. Öncelikle sırasıyla kaymaklarımızı blenderın içine boşaltıyoruz. Satın aldığınız sütün kalitesine göre çıkan kaymak oranı da bir o kadar yüksek olacaktır. Kaliteli bir süt kullanıyorsanız çok ciddi şekilde kaymak toplayabilirsiniz. Blenderımızın kapağını kapatıp çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi üstte bir tabaka oluştu. Bu tabakanın tamamının çıkması için biraz soğuk su ekleyeceğiz. Ve tekrar çalıştırıyoruz. Kaymağımızı yaklaşık üç dört dakika kadar blenderda çevirdikten sonra durumuna bakmak için kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi artık tereyağı diyebileceğimiz kısım üst tarafta toplanmaya başlamış. Sıradaki işlem bu tabakayı toplayıp buzlu suyun içerisine aktarmak olacak. Daha önceden hazırlamış olduğum buzumun içerisine de soğuk su ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi üstte kalan sarı kısım artık tereyağı oldu. Bu kısmı buradan alıp buzlu suyun içerisine aktaracağız.
Çok güzel bir görüntü oldu.
Gördüğünüz gibi kaymağı çıkarttıktan sonra buzlu suyun içerisine aktardığımız tereyağı yaklaşık yarım dakika içerisinde bu hale geldi. Şimdi tamamı için aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Bu sırada oluşturmuş olduğumuz tereyağını buzlu suyun içerisinde bekletiyoruz. İyice sıkarak suyunu çıkartıyoruz ve sadece tereyağı kalmasını sağlıyoruz.
Bütün üstte kalan tabakayı buzlu suyun içerisine aktardıktan sonra artık tereyağı yapımının sonuna geliyoruz. Buz sayesinde tereyağı topaklandı ve hazır hale geldi. Aldıktan sonra kaymaktan geriye kalan aslında sulu bir ayran oldu. Bu ayranı da daha sonra çökelek yapmak için kullanacağız. Onu da başka bir videoda ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Gördüğünüz gibi iki avucunuzda kapatabileceğiniz büyüklükte ilk tereyağımız çıktı. Bu yaklaşık üç yüz üç yüz elli gram civarı bir tereyağı olacak. İyice sıkıp içindeki suyu, ayranı boşaltıyoruz. Bu videoyu çekerken tereyağı yapımında ben eşimden destek aldım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni göndermeyi lütfen unutmayın. Herkese kolay gelsin.